Sky Medya'nın sunduğu Lifestyle başlıyor.
Sevgili izleyicilerimiz, bugün araştırmacı yazar Uğur Bostan ve Zehra Güneş'le birlikteyiz. Zehra Hanım, öncelikle sizleri tanıyalım.
Öncelikle merhaba, ben Zehra Güneş, 21 yaşındayım. Üsküdar Üniversitesi'nde okuyorum. Anadolu reklam, sinemadan çap yapıyorum. Sinemada zaten aktif olarak çalışıyorum. Bu projede de Uğur Bey'in asistan olarak devam ediyorum.
1970 Karaman doğumluyum. Belçika'da yaşıyorum. Birçok konuda araştırma yaparak kitap yazdım. İlk kitabım. Sonrasında roman tarzında devam ettim. Bugün ise senaryo işiyle devam ediyoruz.
Biraz senaryonun içeriğinden bahsedebilir misiniz ve Son Düğüm kitabının içeriğiyle aynı mı yoksa daha mı farklı?
Romanla ilgili bir benzerlik var fakat senaryoda daha çok aksiyon, gerilim detaylarına Zehra Hanım girsin anlatsın isterseniz.
Tabii.
Senaryomuzun içeriği kısaca en kabaca anlatacak olursam 28 yaşında Doğan diye bir karakterimiz var. Doğan 15 Temmuz darbe girişiminde ailesinin bombalanarak öldürüldüğüne şahit oluyor ve içine intikam duygusu kaplıyor. Uzaktan aynı zamanda teşkilat Doğan'ı takip ediyor. Teşkilat da devlet yanlısı. Doğan'ı takip ediyor, Doğan'a ulaşıyor bir şekilde. Hani gel diyor, bizim amacımız da aynı. FETÖ'yü ifşa edelim diyor. Teşkilat ve Doğan bir araya geliyorlar, buluşuyorlar ve hikaye bunun üzerinden devam ediyor.
Peki bu senaryonun diğerlerinden farkı nedir?
Evet, biz hayal satmıyoruz. Hayal ürünü değil. Hem gerçeklerden esinlenerek yani yazarın da hayatından kesitler var, yaşanmışlıklar var, gerçekçi.
Yani kendi hayatımdan esinlendim. Doğan karakterin zaten kendi karakterimi yansıttım Doğan'da.
Evet, hikayemizde Doğan, Reyhan ve benzeri karakterler var gibi görünüyor. Ama aslında değil, bu hikayede 82 milyonu ilgilendiren konular var, karakterler var.
Yani alınması gereken intikamı Doğan alıyor senaryoda.
Peki bu senaryoyla Türk halkına neyi anlatmak istiyorsunuz ve belirli bir kitleniz var mı?
Hedef kitlemiz 82 milyon aslında. Anlatmak istediğimiz FETÖ ile ilgili gerçekleri aslında bilindiği gibi değil, daha derinlere girerek kısaca onun gerçek yüzünü ifşa ettik. Yani bunu Doğan ifşa etti senaryoda.
Bir de ayrıca FETÖ FETÖ diyoruz ama tabii ki hikaye başından sonuna kadar bu FETÖ'yle ilgilenmiyor. İçerisinde aile ilişkileri var, ikili ilişkiler var.
Senaryonuzun içinde Rabia karakteri bulunmakta. Biraz bu karakterden de bahsedebilir misiniz?
Rabia avukat, Semih'in eşi, Doğan'ın da yakın arkadaşları oluyor bunlar. Doğan Fethullah Gülen'i ifşa edecek ya, onun önüne tabii ki belirli engeller çıkacak. İlk engel de Doğan'ı içeri tıkacaklar bunlar. İşte suçlamalar yapacaklar, iftira atacaklar, parmak izi olayı var. Rabia da parmak izinin şekline kadar inerek çok akıllıca bir savunma yapıyor ve davayı kazanıyorlar.
Yani basıncına kadar iniyor yani.
Evet.
Detaylı bir şekilde.
Peki filmin adı neden Son Düğüm 251?
Son düğüm 251. 251 daha önemli aslında. 251 şehidin intikamını alacak Doğan. 251 zaten mesajlar böyle mesajlarla bırakacaklar gittikleri yerde. Son düğüm artık son düğüm, yani FETÖ ile ilgili her şeyi gerekeni ifşa ettikleri için son düğüm dedim. Buna karar verdik.
Uğur Bey, birçok alanda ödüller aldınız. Biraz bu ödüllerinizden bahsetmenizi isteyeceğim ve bu başarınızla ilgili neler söylemek istersiniz?
İlk kitabıma 2018'de araştırmalarla ödül aldım. Derken bu ödül beni ikinciye motive etti. İkinciyi roman olarak yazdım. Biraz değişik aslında. Araştırarak yazdığım bir roman. Bu sefer buna da ödül aldım. Alınca senaryoyla devam ettik.
Sohbetimizi sonlandırmadan önce bizi buradan izleyen izleyicilerimize neler söylemek istersiniz?
Bütçeyi bulduktan sonra çekimlere başlamayı hedefliyoruz.
Benim de iki üç cümle söylemek isteyeceğim bir şeyler var. Biz bu senaryoyu gerçekten çok zorlu bir süreçte yazdık. Birden fazla senaryo başa döndü, silindi, yazıldı, edildi, revizesi çok uzun sürdü. Uğraştık çünkü inandık. Biz zaten Uğur Bey'le çok önceden kitaptan beri tanışıyoruz. Ya bu projeyi bırakamadım. Bende bir duygusal bağ oluştu. O yüzden bırakamadım. Yani biz buraya şunun için geldik. Burada bir yazar var. 82 milyonun derdini kendisine dert edinmiş bir yazar var. Bunun sadece kitapta kalmasını istemiyoruz. Biz bunu filme dönüştürmek istiyoruz. Daha fazla kitleye ulaşmak için. Ayrıca derdimiz de tabii ki maddi beklentimiz olacak ama ilk beklentimiz maddi olarak değil. Bunu daha fazla kitleye ulaştırmak ki maddi olsaydı senaryoya birden fazla kişiden talep geldi ama kabul etmedik. Çünkü biz başladık.
Biz devam ettireceğiz ve biz bitireceğiz.
Gayet güzel. Öncelikle bu keyifli sohbet için teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz.
Sevgili izleyicilerimiz, böylelikle araştırmacı yazar Uğur Bostan ve Zehra Güneş'le gerçekleştirmiş olduğumuz bu hoş sohbetin sonuna geldik. Hoşça kalın.
Sky Medya'nın sunduğu Lifestyle sona erdi.